Sıradaki parçamız bu şekilde, e, bir teğetlerle oluşan bir parça. Şimdi yeni başlayanlar için parça biraz karmaşık gibi gözüküyor olabilir ama tabii ki bunun da bir mantığı var. Bakın, oluşturulabilecek ölçüler olan alanlardan başlamak lazım her zaman için. R on beş değer burada, R on beş bu değer burada, çap on yedi, çap on yedi. Bakın bunların merkezlerinde ve bunlar yatayda aynı hizada, merkezlerinden arasındaki uzaklık elli dört milim. Peki SolidWorks ekranıma geliyorum. Yeni parça tasarım sayfası dedim. Ön düzlemde çizim açıyorum. Bakın başlangıç olarak elli dört milimlik çizgi çiziyorum. Uçlarına dairelerimi çizeceğim. Sonrasında dıştaki teğet alanımız gelecek. Çizgi komutunu aldım. Buradan elli dört milim mesafede bir çizgi çizdim. Yardımcı bir geometri olsun. Daire komutuyla her iki ucuna R on beşlik yani çap otuzluk daireler çiziyorum. Bir tanesini çizdikten sonra diğerini buna eşit yapıyorum. Bakın biraz büyük çizdim ki diğerine eşit seçeceğim alan yaklaşsın. Peki bakın dışındaki teğetle devam edelim. R altmışlık değerimiz var. Şimdi burada iki farklı daire metodu içerisinde merkezden ve dıştan teğet, e, olarak görelim her ikisinde. Bakın merkezi biraz aşağıda tıkladım ki resimde gördüğünüz gibi şu anda hayal etmeniz biraz daha kolaylaşmıştır. Üstteki kısım burada kalsın. Teğetimi kolay bir şekilde verebileyim. Peki birazcık büyük şekilde çizdim. E S C'ye bastım, komuttan çıktım. Bu iki daire birbirine teğet diyorum. Karşıdaki daireye geldim. Bakın burada teğet değil. Buna da teğet diyorum. Şimdi objeleri burada da toplu kırpmadan buradaki daireyi buluyorum. Toplu kırpmada bakın sol tuşa basılı tutuyorum şu anda. Toplu kırpma bir çizgiye değdiğinde onu bir sonraki kesişim noktasına kadar yok eder. Budama seçeneklerini anlattığım videoda daha detaylı seçeneklerini bulabilirsiniz. Akıllı ölçenme ile merkezi altmış dediğimde bakın burayı oluşturmuş oluyorum. Bir diğer seçeneğimiz için C T R L Z tuşuyla geri geliyorum. üç noktayla teğet. Bu daha basittir diğerine göre. Bakın başlangıç için aşağıda tıklıyorum. Sonrasında yukarıdaki daireme teğet dedim. Sonrasında diğer daireme teğet dedim. Sonrasında bakın bir teğet işlemi yapmama gerek kalmıyor. Peki neden aşağıda başladım? üç noktayla teğet seçtiğinizde buradan buna teğet dersiniz. Bakın buraya kadar her şey çok güzel. Siz buradan aşağı kısma düştüğünüzde daireler arasında hangisinden hangisine teğet olduğu noktasında bir, e, karmaşa yaşanıyor. O yüzden başlangıç noktanızı aşağıda tıklarsanız eğer Kendinizi yormadan buradaki teğet işlemini sonuçlandırabilirsiniz. R altmış değerini girdim. Sonrasında dairemi alıyorum. Merkezden başlayacak. Bakın zaten dairenin orta noktasında e, R on iki değerimiz var. Yani çap yirmi dört değeri. Peki geldim. R on iki diyorum. Pardon. R on iki için çap yirmi dört diyeceğim. Fazlalık kısımlarını bu diyorum. Bakın R on beşlerin iç alanları yok. R on ikinin dışındaki alan yok. Bu ve karşıdaki için de aynı durum söz konusu. Objeyi bu da komutunu aldım. Bakın burası yok dedim. Burası da yok ve burası da yok. Şimdi bakın aşırı tanımlıya geçti. Bu şu demek ki bir çizgiye birden fazla ilişki ve ölçüyle bu çizginin ilişkilerin ölçülerini fazla şekilde girmiş oluyoruz. Şimdi aslında olay şurada gelişti. Buradaki çizgiyi budadığımda bu köşede iki çizgi arasında çakışık oluştu. Ve bunun çapı yirmi dört. Bu bunun elli dört milimetre çizgisinin tam ortasında. Buraya çakışık. Zaten bildiği bir ilişkiyi defalarca söylemiş olduk SolidWorks'a. Aslında daha önceki tecrübelerimde ben şunu söyleyebilirim. Çap yirmi dört ölçüsünü silin, sorun geçsin. Ya da buradaki çakışık ilişkisini silin. Sonra karşıdaki çakışık ilişkisini silin deyip yine sonuca ulaştırabilirim. Ama bakın şu anda iki çakışı da tıklayıp tıklayıp delete diye siliyorum noktalara. Ama bu benim tecrübemle söyleyebileceğim bir şey. Bir sonraki yapacağınız çizimde yaşayacağınız farklı bir hatayı çözmeniz için en kolay metot şudur. Aşırı tanımlıya tıklarsınız aşağıda yazan ve tanıla seçeneğini tıklarsınız. Yani demiş oluyoruz ki SolidWorks'a ben buradaki hatayı anlamadım. Yani bana sorunu söyle. Bakın diyor ki ben uzaklık ilişkisini silerek burayı, buradaki sorunu çözebilirim. Ve bu değil. Hayır, uzaklık kalsın diyorum. Bir sonraki seçeneğe geçeceğim. E, çap ölçüsünü silersem yine sorun gider. Hayır, bunu da istemiyorum. Bu da geçsin. Bakın buradaki çap yirmi dördü silersem bu sorun geçer diyor. E, bunu da istemiyorum. Dediğimde bakın diyor ki bu daire bu çizginin orta noktasında çizildi. Eğer bu ilişkiyi silersek sorun çözülecek. Peki o zaman ilişkiyi de çözmeye gidelim. Çünkü resim üzerindeki ölçülerin kalması sağlıklı. İmalat sürecine geçtiğinizde herhangi bir noktayı ölçeceğinizde teknik resimde daha detaylı bakabileceğiniz bir alan olarak kalır. Sağ tuş yaptım. Sil diyorum. Menü onaylayıp çıkıyorsunuz. Çarpıya basıp çıkma yok. Onaylamazsanız yaptığınız değişikliği kabul etmez. Onayladığımda buradaki çizim ilişkisiyle ilgili bir sorun kalmadı. Başlıyorum buradaki iki farklı daireyi çizmeye. Çap on yedi, çap on yedi her iki noktada on yedi burada geldim, on yedi karşıda. Tekrar tekrar ölçü vermiyorum. C T komutta E S C'ye basıp çıktım. C T R L tuşuyla her iki daireyi seçiyorum. Eşitler diyorum. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere.